Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün birçok güzellik ve ev ürününün yer aldığı 9 Şubat BİM indirimlerini inceleyeceğiz. Daha fazla güncel içerik için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz Dijitsu marka 32 inç Smart TV 3799 TL'lik fiyatı ile reyonlarda yerini alacak. Polo Smart marka akıllı kulaklık fiyatı 259 Türk Lirası. Kumtel marka sürgülü aspiratör fiyatı 999 Türk Lirası. Heyfer marka saç kurutma makinesi 2999 Türk Lirası. Polo Smart marka saç düzleştirici fiyatı 279 Türk Lirası. Polo Smart marka saç şekillendirici fiyatı 279 Türk Lirası. Polo Smart marka manikür, pedikür seti ve nasır sökücü fiyatı 179 Türk Lirası. Polo Smart marka tırnak kurutucu fiyatı 125 Türk Lirası. Polo Smart marka LED'li cımbız fiyatı 75 Türk Lirası. Polo Smart marka kaş düzeltme cihazı 139 Türk Lirası. Polo Smart marka saç, sakal kesme makinesi 219 Türk Lirası. Polo Smart marka siyah nokta temizleyici 199 Türk Lirası. Polo Smart marka vücut bakım cihazı 270 Türk Lirası. Polo Smart marka el ve ayak bakım seti 199 Türk Lirası. Polo Smart marka LED ışıklı şarjlı ayna 149 Türk Lirası. Polo Smart marka yüz temizleme fırçası 39 Türk Lirası. Polo Smart marka gözaltı masaj aleti 135 Türk Lirası. Polo Smart marka 16'lı kulak temizleme seti 69 Türk Lirası. Polo Smart marka 4 başlıklı şarjlı diş fırçası 199 Türk Lirası. Chef's marka 26 santim karnıyarık tenceresi 319 Türk Lirası. Benante marka 12 parça kahvaltı seti 419 Türk Lirası. Kütahya porselen ikili aşk kupası 99 Türk Lirası. Paşabahçe 3 katlı cam saklama kabı 79 Türk Lirası. Lav marka 375 cc kapaklı saklama kabı 32 lira 50 kuruş. Tablet, mop temizlik seti 139 Türk Lirası. Saplı gırgır 47 lira 50 kuruş. Sürgülü kapaklı 10 litre erzak kabı 99 Türk Lirası. 3 katlı dolap içi yumurtalık 69 Türk Lirası. Kadın pijama takımı 225 Türk Lirası. Erkek kışlık gömlek 135 Türk Lirası. Kadın ev terliği 75 Türk Lirası. Keçe, kaymaz, taban, kapı önü paspası 32 lira 50 kuruş. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.